Evet, merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine bir istek üzerine kırdırma videosu deneyeceğiz. 200 adet kırmızı kutu aldık. Şuraya yaklaşık 1 GB gibi bir masraf harcadık. Bakalım kırmızı kutu bize ne getirecek. Siz de eğer denemek istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza da abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, hemen şöyle hızlıcana geçelim kırdırmaya. Nereye gidiyoruz? Dalmışım. <laughs> Pardon. Dalmışım gidiyorum öyle ben. Evet. Hemen hızlıcana başlayalım. Evet arkadaşlar. Çantamız doldu. Henüz şöyle dişe dokunur bir şey alamadık. Hemen hızlıca bir boşaltıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, çantamızı boşalttık. Hemen hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam edelim. Tekrar kırmalarımıza. Evet arkadaşlar, bir kez daha doldu. Hemen çantamızı tekrar boşaltıp devam edelim. Evet arkadaşlar, çantamızı boşalttık. Hemen hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam edelim. 52 adet kırmışız. Tekrar devam edelim hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar çantamız bir kez daha doldu. Bir unik daha aldık. Leisure Reunion aldık. Hemen çantamızı boşaltıp devam edelim. Evet arkadaşlar, çantamızı boşalttık tekrar. Hemen hızlı bir şekilde hiç soğutmadan devam edelim. Çantamız doldu. Hemen boşaltıp gelelim tekrar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle. Çantamızı doldurduk. Hiçbir şey çıkmadı yine. Hemen boşaltıp gelelim. Son 70 kutu. Evet arkadaşlar. Tekrar bir geldik. Son 70 kutumuz kaldı. Kayda dervişi alamadık. Yani en azından bizi artıya çekecek bir şeyler toplamamız lazım.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. 44 adetimiz daha var. 2 adet Hellbreaker aldık. Gerçekten çok iyi oldu bu. Hızlı bir şekilde devam edelim. Belki bir adet daha düşürebiliriz. Evet arkadaşlar, çantayı doldurduk. Hemen hızlıca boşaltıp geri geleyim. Evet arkadaşlar, çantayı boşalttık. Son 18 adetimiz kaldı. Hemen hızlı bir şekilde onları da kıralım. Evet arkadaşlar, gayet verimli bir çalışma oldu. Gerçekten güzel karımız oldu. Hepinize teşekkür ederim. Abone olup takip etmeyi, takipte kalmayı unutmayın. İyi akşamlar.